Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin seyyidina ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat, ashab Resulallah, meded ya Şeyh Destur, İnşallah, Fazla Sen Şeyh Muhammed Hakkani Tarikatına ve suhbe ve hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Sadakallahu azim. Allah Azze ve Celle buyuruyor. O günkü hesabını ancak herkes kendi hesabını kendi verir. Kimse başkasının hesabını vermez diyor Allah Azze ve Celle. O gün kıyamet günü, o gün hesap günüdür. Hesabını kimse kaçamaz. Dünyada hesaptan kaçanlar çok var. Paçayı kurtaranlar çok var. Dünya hesabından insanlara zulmeden, insanları kandıran, insanlara eziyet eden insanlar çoktur. Dünyada da hesabını kaçtım zannediyor, onu kurtardım zannediyor. Yani kağıt yok, evrak yok. Kandırdım insanı, ötekisine zulmettim, gene kimse bir şey diyemedi diye kendi kendine sevinip gider. Ama esas ahirettir. Hiçbir şey, zulüm, kötülük boşa gitmez. Onlar muhakkak sorulacak. Onun hesabını ancak kendisi verir. Başkası veremez diyor Allah Azze ve Celle. Onun için dünyada kötülük yapan insanlar ahirette onun hesabını verecekler. Yani boşa gitmeyecek. Dünya gözüyle kurtulmak isterse o insanı zulmettiği insanlardan haklarını helal etmek için ne lazımsa onu yapması en mühim işidir. Hayatında okumaktan da daha mühim, üniversiteden de daha mühim, diplomadan da daha mühim, her şeyden daha mühimdir. İş güçten hepsinden daha mühim. Helallik istemek, yapılan kötülüğü İnsanlardan helallik istemek en mühim şey. Allah Azze ve Celle affedicidir. Affeder, tövbe edene mağfiret eder. Ama kul hakkını kul ister. O kulun hakkını e, vermezsen onun hesabını çekeceksin. Allah muhafaza etsin. Kul hakkından e, çoğu zaman e, salih insanlar, iyi insanlar hakları olmadığı halde başkalarının e, sözlerine e, güvenerek onların hakkı, hak dedikleri şeye verir. Halbuki hak değil ama gene de Allah indinde temiz olsunlar diye o muhakkak o şeyi dünya malı ahirete kalmasın diye onu verir. O da Allah Azze ve Celle onun ecrini verir muhakkak. Onun için kul hakkından muhafaza, korunmak lazım. Allah muhafaza etsin. Kimsenin hakkını yemeyelim inşallah. Bilerek bilmeyerek Allah muhafaza etsin. Bilmeyerek olursa onun yerine de dünyada sadaka da verilir. Onun e, e, bilmeyerek yapılan şeyler tövbe ederek Allah affeder. Ama bilerek kul hakkı yemek o çok büyük bir tehlikedir. Allah muhafaza etsin. Allah insanlara akıl versin, akıl fikir versin ki düşünsünler, yaptıkları işler iyi değil, kötü olduğunu bilsinler inşallah. Allah tevfik. El Fatiha.